Şimdi neredesin?
Şanal Günseli ve Işık Günseli'nin gerçek hayat hikayelerinden yola çıkarak yazdıkları Eşruhumun Eşzamanı kitabı aynı adla beyaz perdeye uyarlandı. Şanal Günseli'nin yönetmenliğini yaptığı film Türkiye'nin ilk kuantum filmi olma iddiasında. Filmde Aylin Kabasakal ve Uğur Çavuşoğlu başrolleri paylaşıyor. Yeryüzünden çok farklı ve uzak bir boyutta bütünlüğünü tamamlamış enerji dolu bir varlık çerçevesine ışık ve sevgi saçmaktadır. Bu varlığını dünyaya inip sürdürmek ister. Fakat dünyada olup biten kaos bu varlığı ikiye ayırır. Şimdi sevgi dolu her iki ruh eşini aramaktadır.
Görmem lazım. Ya sunulanı kabul edersin ya da kendi seçimlerinin peşinden gidersin.
Peki ya kader?
Kader.
Ev arabası var mı?
Evleniyorum diyorum ya. Sevinsene. Allah aşkına sevin ya.